Bu haftaki gündemimiz bayağı yoğun. Öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ortaya çıkarttığı bilirkişi olayı vardı biliyorsun. Bu bilirkişi deşifre etti. Deşifre etmesinin nedeni de açık bir şekilde bu bilirkişi nedense bulunmaz Hint kumaşı gibi bütün CHP'li belediyelerde rapor tutan bir kişi. Yani bir sürü bilirkişi olmasına rağmen, bini bulan, sayısı bini bulan bilirkişi olmasına rağmen özellikle AK Parti tarafından bu kişi tercih ediliyor ve CHP'li belediyelere rapor tutuyor ama tuttuğu raporların çoğu da taraflı ve ön yargılı. Daha önce onunla beraber görevlendirilen bilirkişilerin tuttuğu raporlar daha farklı. Fakat 3 kişilik bilirkişi raporu var. Bir tek o bilirkişi raporunda bu vatandaşın imzası var. Bu bilirkişi Ekrem İmamoğlu deşifre etti ve ardından da medyada büyük yankı buldu. Ve sonrasında Halk TV'ye karşı yapılan bir baskılama oldu. Bu bilirkişiyle diyalog kurmaya çalıştılar ve bu bilirkişiyle yapılan telefon görüşmesi Halk TV ekranlarında yayınlanması sonrasında gerekçesi olarak ortaya kondu. Bir şahsın telefon görüşmelerinin isteği dışında yayınlanması noktasındaki gerekçeyle Halk TV'den Seda Selek, Serhan Asker ve Barış Pehlivan gözaltına alındılar ve 24 saatlik gözaltı süresi sonrasında da Seda Selek, Barış Pehlivan ve Serhan Asker şartlı salıvermeyle salıverildi ama o süreçte Barış Pehlivan serbest bırakılmadı. Tekrar yeni bir operasyonla Suat Toktaş, Kürşat Oğuz ve Barış Pehlivan tekrar bir gözaltı süresi yaşadılar. Mahkemeye çıkartıldılar ve bu süreçte Kürşat Oğuz'la Barış Pehlivan şartlı bir şekilde salıverildi. Suat Toktaş tutuklandı. Tutuklanma gerekçesi olarak da bu ses kaydının yayınlanmasını Suat Toktaş üstlenmiş oldu. Yani bir genel yayın yönetmeni olarak meslektaşlarının sürecini daha da sıkıntıya sokmamak adına durumu üstlenmiş oldu. Asıl olay bu bilirkişinin ses kaydı değil. Esas mesele bu muhalif kanallara baskı uygulamak ve tamamen bunları sindirme ve yıldırma politikası. Ama görüyoruz ki meslektaşlarımız bu konuda gayet direngen, gayet onurlu bir şekilde tavırlarını koyuyorlar. Bizim yaptığımız gazetecilik mesleği ajanlık değil ve buna benzer de suçlamalara karşı da açık ve net bir şekilde düşüncelerini ortaya koydular. Ve sonrasında da zaten bir süreç başlıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Türkiye Belediye Birliği Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında peş peşe soruşturmalar açılıyor. GAK dese soruşturma, GOK dese soruşturma yapılıyor. Yani AK Parti iktidarı turpun büyüğünü yemeye çalışıyor ama turpun büyüğünü yiyemiyorlar. Şu an bugün de Cuma günü olarak Ekrem İmamoğlu'nun hakkında açılan davayla alakalı Türkiye'nin dört bir yanında destekçiler gidip Çağlayan Adliyesi'nde Ekrem İmamoğlu'na destek verdiler. Tabii çok ilginç bir olayda bugün savcı izine çıkarılmış. Yani bu meşhur savcı, yani herkese dakikada bir soruşturma açan arkadaş. Akın, soy ismini hatırlayamadım ama Akın isminde bir savcı. Diğer tarafta savcı olayı derken ilginç bir olay yaşandı dün Beştepe'de. Hakimler savcılar ataması yapılırken AK Parti grup sözcüsü Özlem Zengin yeğeninin selam vermesi için Cumhurbaşkanı'ndan bir ricada bulundu.
Sayın Cumhurbaşkanım, kurada hemen göremeyeceğiz ama benim yeğenim de Arif Dağhan'ı adını telaffuz etmek istiyorum. Burada göremeyeceğiz. Arif Dağhan benim yeğenim, hiç olmazsa bir selam versin size. Kurada da adını görürüz.
Öyle mi?
Evet, seslenebilir miyim?
Nerede?
Arif Dağhan. Arif'cim neredesin? Evet, tebrik ediyorum Arif'i.
Orada en arkada.
Biraz sonra yerini öğreniriz. Evet, Arif Dağhan. Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Arif Dağhan diye yeğeni hakim ve savcı olarak atanmasını bekliyordu. Tabi burada da biliyorsunuz aleni bir şekilde artık hiçbir sıkılma yapılmadan veya sıkılmadan pişkince torpil yapma modellerini değiştirmişler. Neymiş? Özlem Zengin'in yeğeni Sayın Cumhurbaşkanı'na selam verecekmiş. O selamın arkasında da yani şunu demek istiyor. Sayın Cumhurbaşkanım, benim yeğenimi iyi bir yere, kariyerli bir yere atarsanız gayet mutlu olurum şekilde ve bu ülkede atanamayan ve de liyakatli olan birçok savcının hakim adaylarının olduğunu biliyoruz. Geçenlerde genç bir savcı ve hakim adayımız intihar etti atanamadığından dolayı. Yani bu utanç da bizim ülkemizin olsun. Yani bir tarafta torpil yapırken diğer tarafta atanamayan öğretmenler ve hakim savcılar ve genç insanlarımız intihar ediyor. Yani bu korkunç bir süreç yaşıyoruz. Bir de biliyorsunuz Türkiye'de gündem ekmek, yoksulluk ve açlık. Asgari ücret 22.104 lira, emekli maaşı 14.469 lira ve bir tarafta da ülke gündeminden düşürülmeye çalışılan Bolu'daki Kartalkaya'daki yangın oranında 78 canın acısını unutturmaya çalışmanın yolu medyayı baskılamak ve farklı gündemler yaratarak insanları susturmaya çalışmak olarak görünüyor. Ben açıkça şunu söylüyorum. Dünyada totaliter ve otoriter rejimler bu baskılamalarını devam ettiklerinde açık örnekleri var. Toplumsal tepkiler giderek artıyor. Yani bazı arkadaşlar diyor ki önlerinde engel gördükleri ve hangi muhalif yapı varsa bunları süpürgerek alanlarını temizlemeye çalışıyorlar. Ama yaşadığımız çağda böyle bir olayın mümkün olmadığını düşünüyorum. Toplumsal muhalefetin refleksi alabildiğine sert olabiliyor ve de AKP iktidarının sonu olabilir yani bu süreç. Diğer taraftan da bir barış süreci diye bir süreç vardı. Herhalde anladığım kadarıyla bu barış süreci bir sekteye uğradı ki Siirt'te hemen Belediye başkanına 6 yıllık cezası gerekçe gösterilerek Siirt Belediyesi'ne de kayyum atandı. Yani insanlar soruyor, yani bir yandan barış derken bir yandan kayyum atamaları, halk deyimiyle bu ne lahana bu ne turşu olayı ortaya çıkıyor. Ama anladığım kadarıyla bu barış sürecinin de çok başarısız bir şekilde sonuçlanacağı görülüyor ve bu İmralı ziyareti yapan arkadaşlardan tekrar ses soluk çıkmadı. Gördüğümüz kadarıyla bu süreçte hasır altı yapılıp kapanma sürecinde ve AK Parti yeni bir strateji ortaya koyacak. Bekleyip göreceğiz. İyi günler hepinize.